Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi Kıbrıs Deresi Kanyonu tarafından çıktım. Aslında bir iki gün daha orada kalma gibi bir planım vardı ama maalesef kalamadım. Niye kalamadım? Çok aşırı derecede fırtına oldu iki gün boyunca arkadaşlar. Bu iki günlük fırtınada da ağaçlar devrildi. Gerçi burada da varmış. Dallar mallar kırılmış ama. Ben de gene çektim bu bir ağacın altına. Dut ağacı değil mi bu? He. Altına çektim ama dallar mallar kırıldı. Orada direkler yıkıldı. Benim bir gün, bir buçuk gün boyunca telefonum gelmedi. Bayağı bir sıkıntı yaşadım ben orada. O yüzden oradan ayrılmak zorunda kaldım ben. Nereye doğru gidiyorum? Dirgenler Köyü'ne doğru gidiyorum. Dirgenler Kanyonu demiştik ya. Oraya doğru geçiyorum. Burada da ne güzel su akıyor bak. Yol üzerinde de böyle bir yer yapmışlar. Şurada mescit, tuvalet, e, su falan var. Su akıyor mu bakmadım ama şuradaki su akıyor. E, hem de şöyle biraz ağaçlık yerde bir ateş yakalım. Yani ağaçlık yer derken ormanda değil, şu boş yer var ya. Otobüsün arka kısmına doğru. Bir mangalımızı yakalım. Kaç gün oldu? Kaç gündür yakamadık. O mangalı yakacağım. Bugünlük ben burada kalacağım. Böyle güzel bir yer buldum ben. Ağacın altında durmamam lazım aslında biliyorum ama dayanamadım. Tam güneşin de ortasında kalmak istemedim. Çok güzel geldi burası. Şurada da mescit var. Böyle yol üstüne ne güzel yapmışlar ya. Mescit var. Suyu akıyor mu bakayım ben bir oraya. Hortumu da var. Ben gelirken suyumu doldurmadım. Oradan da suyu var. Neyi var başka? Burada da tuvaleti var herhalde. İyi, çok güzel. Tuvaleti de var. Suyu var mı ama? Aha, su var herhalde su ya. Şu su değil mi? Oh.
Az az akıyor da. Bura nereye gidiyor acaba? Bura akıyor büyük ihtimalle ya. Ta orada bir yerden akmaya başladı su. Tamam, suyumuz var arkadaşlar. Şöyle de çok güzel durmadı mı ya? Tam ağaçların, ağaçların altı. Yol üstünde köşeye kuytu bir yer. Cep gibi yapmışlar. Üst katta da mescit var. Açık mı kapalı mı bilmiyorum. Bakalım bir. Açık, mescid de açık. Oo ne güzel yer. Bak. Çok güzel. Gelip geçerken herkes kullanır arkadaşlar. Buraları e, yani namazını kılacak olan, suyunu içecek olan, dolduracak olan, benim gibi yolcu olan herkes kullanır. Buraları temiz tutalım lütfen ya. Sağ olsun da ne güzel yer yapmışlar bak. <clears throat> Burada da çok tatlı bir esinti var şimdi. Birazdan bir masamı sandalyemi çıkarmayı düşünüyorum ben bu alana da. Zaten sokağa çıkma yasağı var ya. Gelirse polis, jandarma, polis gelmez de jandarma gelirse de ben iş yerine geçtiğimi söyleyeceğim. Zaten e, buradan da dolana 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 iş yerine doğru geçecektim ben. Yalan da söylememiş oluruz böylece. Yolda mola verdik işte. Evet arkadaşlar. Yol videosu çektim zannediyordum. Yol videosu demiştiniz ya. Çok güzel yerlerden geçtim ben aslında da. Kameraya <laughs> basmayı unutmuşum ben. O yüzden öyle bir video olmayacak burada. Ha belki bundan sonrası için çekebilirim Dirgenler Köyü için. Ben sadece bu gecelik burada kalmayı düşünüyorum. Zaten saat e, beşe geliyor. Saat beş civarı şu anda. Hani sadece bugünlük kalacağım. beşten sonra ben oraya gitsem de hani bir yarım saatlik falan bir yolum kaldı tahminen ama e, kafama göre düzgün bir yer bulamam diye tereddüt ettim. O yüzden yarın sabahtan hani kahvaltımı yaptıktan sonra dokuz on gibi tahminen e, yola çıkmış olurum ben. Böyle böyle gideceğiz ya. Böyle böyle gideceğiz. Burada telefon yine çekmiyor. Benim şu camın ön kısmına koydum. Burada yine o dünkü mevzudan, önceki günkü fırtınadan dolayı mı çekmiyor? Geliyor bir servis yok diyor, bir e, hat geliyor, bir e, dört G çekiyor, bir üç G, bir e, şey, öbürü neyse E yazıyor ya. Bir o çekiyor. Anlamadım. Hiçbir de dengeyi sağlayamadım.
Benim bu dut ağacına alerjim var bu arada. Yoksa ben o ağacın tepesine bir yere bağlardım o şeyi de, telefonu da. Dut ağacına alerjim var benim. Yaklaşamıyorum fazla. Çok güzel yer buldum ya. Gelirseniz bu tarafa Sütleğen'den çıktıktan sonra arkadaşlar Sineklik diye bir kavşağa geleceksiniz. Oradan Kaş, Kaş Demre yoluna sapacaksınız. Bir ne beliydi? Bir, bir şey belini geçiyorsun. bin üç yüz rakım. Ee, sonra bir bel daha var. Onu da geçiyorsun. bin beş yüz rakım. Burası yaklaşık bin beş yüz, bin dört yüz elli bin beş yüz rakımlı bir yer. Hani yol üzerinde Dirgenler Köyü istikametine doğru gideceksiniz. Sineklik'ten Demre Kaş e, tabelasını takip edin. Burayı görürsünüz zaten. Çok güzel bir yer var burada. Bir günlük kalmalık için çok lüks geldi bana. Neyse. Ben şöyle bir e, zaten karavanı şey yapmıştım. Toparlamıştım. O çöpü de atacak bir yer bulamadım. Asılı kaldı orada ya. Şurada kaldı bak çöpte. Doğru düzgün yemek falan bir şey yapmadım ya orada. Sağ olsun köyde e, yeterince ilgilendiler. Vedalaştım onlarla da çıktım. Ben bir şöyle içeriye bir gireyim. Bir şu ortalığı bir düzenleyeyim arkadaşlar. Al sen de bu arada şeye bak. Şöyle ağaçlık, ormanlık yer var ya, oraya bak.
Arkadaşlar ben bu Dirgenler Kanyonu'nu buldum. Dirgenler köyünden girdim içeriye. Bayağı da zorlu yollar vardı aslında. Viraj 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 viraj. Bayağı döne döne geldim. İne ine geldim. Ee, gelirken yol videosu falan diyordunuz ya, onlardan da çektim biraz. Şöyle camdan görürsünüz. Geçen seferde de camın önünde bir leke varmış. Sonradan fark ettim ben onu. O lekeyi de sildim. <laughs> Ee, ya çok güzel bir yer buldum ben burada. Şöyle bakarsanız. Bu Dirgenler köyünün içerisinden geçtikten sonra iki tane köprü geçiyorsunuz buraya gelirken. Bu köprüleri geçtikten sonra sağda kalacak e, karavanı koyacağınız yerler var ya da durabileceğiniz yerler var ama e, ben sol tarafta durmayı tercih ettim. Nehre yakın tarafı. Neyin sağı neyin solu diye soracaksın. Yolun sağı, yolun solu. Arkadaşlar köyden başlıyor bu yol. Ee, işte Kaş'a, Kumluca'ya doğru böyle bir yol devam ediyor. Demre'ye doğru böyle bir yol devam ediyor daha doğrusu. Bu kanyon boyunca yapılmış arkadaşlar. Bütün kanyon boyunca yapılmış bir yol. Ben baktım, kontrol ettim. Demre'ye kadar gidiyor. Yani kanyonun Devam istikametinde, kanyon istikametinde, bu akarsuyun istikametinde bir yol yapmışlar. Ben diğer geldiğimiz yerlere, gördüğümüz yerlere kıyasla hani yine güzel bir yer, daha güzel bir yer bulabileceğimizi tahmin ediyordum ama şu yol olmadı burada ya. Şu yol olmasaymış daha güzelmiş. Bu yol sanki bir doğallığı bozmuş gibi mi? Böyle sakinliği bozmuş gibi mi? Yani ben de değişik bir hissiyat uyandırdı o, o yol. Ee, köyde, köyün içine koyabilirdim aslında karavanı da. Yani ben köyde karşılaştığım ilk kişiyle bir konuştum. Bu kanyonu sordum. Böyle bir kanyon olduğunu söyledim. Ee, so, hani nerede olduğunu sordum ben. Dirgenler Kanyonu'nu. Kanyon ne yok burada dedi. Sen nasıl çıktın, bu yasak var dışarıya dedi. Değişik mi? Sen nasıl çıktın? Sokağa o zaman. Ya bir dakika bir gol bir köyün cinsine mi denk geldik? Ne yaptık anlamadım. Hani sen, bana soracağına kendine bak. Hani sen dışarıya nasıl çıktın diye sorabiliyorsan sen dışarıda ne işin var diye adama sorarlar. Neyse e, tam işte onunla işte şundan çıktık böyle oldu böyle bir yer varmış gibi bir saçma sapan bir sohbete girdim. Sohbet dedim yani soru cevap işine girdik. Tam o arada e, bir arkadaş daha geldi motosikletiyle. Ona da sordum. Dedim ki böyle böyle bir yer varmış. Dirgenler Kanyonu. Ee, abi dedi şey kanyon öyle bir yer var da dedi. Hani yol boyu devam eden böyle dağların arasından geçen bir yer var dedi. Aynı burayı tarif etti bana. Yolunu da tarif etti sağ olsun. Ee, yani keşke ilk onunla denk gelseymişim. Sonrasında da ben yol boyu devam ettim. Dediğim gibi iki tane köprü geçtim buraya gelene kadar. Sağda kalacak yerler vardı yolun sağında. Ben yine böyle bir ağaç altı ya da ağaç yanı e, nehre yakın kısımda yani yolun soluna doğru e, kalmayı tercih ettim. Hani biraz daha ilerledim ben oralardan. Hem şu köyden de biraz uzaklaşayım dedim ya. O adam bir e, canımı sıktı benim. Neyse. Ben yarın ne yapacağım? Bu nehir boyunca bir devam edeceğim. Önce e, şu karşı kısımdan yürüyüş yolu gibi bir yer var sanki orada benim gözüme çarptığım, çarpan. O yoldan böyle devam etmeye çalışacağım. Bir bakayım daha güzel yerleri var mı yok mu? Bu ağacın da tam altına çekmedim ben karavanımı. Uyarmıştınız beni daha önceden. Ee, hani kozalak düşer, dal düşer, üstteki panelleri kırarsın falan diye uyarmıştınız. Ben de o yüzden tam altına çekmedim.
Az daha ilerleyebilirdim de gerek yok. Hani orası güzel bence. Beni burada rahatsız eden iki şey var arkadaşlar. Birincisi şu yol. Bu yol. Başka güzergahtan yapılamadığı için buradan yapılmıştır tahminen. Hani bir şey diyemeyeceğim o konuda ama. Birincisi bu yol. İkincisi de o köyde e, karşılaştığım kişiden bir iki daha olduğu zaman bura beni şikayet ederler, bir şey yaparlar. Gerçi benim iznim var. Ben buradan sürer giderim e, çalıştığım ilçeye de. E, dün de ben orada e, kaldığım yer var diye dün izlemişsinizdir. O kaldığım yerden iki kere jandarma geldi. Birisi normal ekip, birisi sivil ekip. E, geldiler işte şikayet mi olmuş, ne olmuş anlamadım. Hani durumu anlattım. Dedim böyle böyle bu güzergahımı anlattım. Bu güzergah boyunca e, devam edeceğimi söyledim. Sağ olsunlar herhangi bir sıkıntı yaratmadılar. Bakın buradan araçlar gelip gelip geçiyor yani. Büyük ihtimalle o köyün adamıdır gene. Yani bir ilk karşılaştığım kişide böyle bir ön yargı sevmem ben aslında da. Bilmiyorum, hani bir ilk etapta beni rahatsız etti. Her neyse dediğim gibi e, orada da e, sağ olsunlar hani bir sıkıntı yaratmadılar. Gece e, yola çıkma, çıkmak istemediğimi falan da söyledim. Orada kalacağımı söyledim. Yani burada da iyi, burada da bir sıkıntı olmaz umarım. Hani bir şikayet. Ya neyine şikayet ediyorsunuz? Ben anlamadım ki ya. Cins misiniz? Deli, deli misiniz? Sana ne kardeşim ya? Ya kendin bir şey yapamıyorsun. Hiçbir sosyal aktiviten yok. Kahveye gidiyorsun, tarlaya gidiyorsun, işe gidiyorsun, ofise gidiyorsun, evine geliyorsun. Bir aktiviten yok. Ya yapanı bir rahat bıraksana sen. Yani benim şu karavanın burada durmasının kime ne zararı var bana biri açıklarsa sevinirim. Şu karavanın burada durmasının kime ne zararı var? Hadi. Hani jandarmadır, polistir gelsin. Hani güvenlik e, amaçlı sorgulayacaklar tabii ki. E, necisin diyerekten ama. Her neyse ben hiç moralimi bozmayacağım. Şimdi biraz dinlenmeye geçeceğim. Bir, e, sabahta erkenden kalktım ben zaten. Buraya da güzel bir yer bulabileyim diye. Sıkıntı yaşamayayım diye. Sabah erkenden kalktım. Bir hafif bir kahvaltı yaptım. Sonrasında yola düştüm. Görmüşsünüzdür zaten. Çok güzel yollardan geldik ama döne döne virajlı virajlı. Güzel manzaralar da gördük. Daha doğrusu siz hızlı gördünüz de ben e, yavaş yavaş gördüm. E, burada ateş falan da yakmayı düşünmüyorum. Dediğim gibi şikayet edilmek de istemiyorum burada. Zaten her tarafa çöp atmışlar ya. Gene pis herifler. Bak. Al. Gördün mü? Her taraf gene çöp. Her taraf gene çöp.
Yani şu karavanı şikayet edeceğine şuraya çöp atma eşek adam. Ben mi attım bunları? Yok. Ben daha iki poşet çöpüm var arabada, atacak yer bulamadım. Neyse bir çöp bulurum ben, oraya atarım da. Ben bir çay koyayım da çay demleyeyim, şurada bir çay içeyim ya. Buyurun. Siz de manzara izleyin.